Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün size Farming'in yepyeni bir bölümünde karşınızdayım. <clears throat> Bayağı da video çekmiyorum çünkü işte o challenge'ımızın yapılmasını bekliyordum ama e, biri doldu biri dolmadı. Sıkıntı yok. Gene tekrardan challenge'lı yapacağız videolarımızı. Şöyle gidelim traktörümüzün başına. En son bu tarlayı sürmemiştim. Bu, tar bu tarlayı süreceğiz. Veya bak biz şöyle yapsak biz geri şu fazlalık yerleri alırız. Biz şunu şuna salalım. Biz şurayı. O düz gidecek herhalde. Neyse sıkıntı yok. Yine hiçbir sıkıntı yok. Şimdi o gitsin bir kendi alanında belirlesin. Ben ne yapacağımı iyi biliyorum. Yani biz de Farming Simulator'cuyuz arkadaşlar yani. Boru değiliz. Kardeşim sen şurayı yap, ben burayı hallediyorum. Lan. Şimdi adam şunu kendi hizasını düzlesin. Ondan sonra fazla aklının hepsini sen tek tek alacağım. Şimdi ne yapacak? Durun bakalım izleyelim ne yapacağım. Bakın biz şöyle yapalım. Ben şunun için şuradan şöyle bayağı bir dümdüz bir yol çekeyim. Şuraların etrafını alayım. Ondan sonra herhalde yapar yani, o kadar mal değildir herhalde.
Ortalama bir şekilde dümdüz bir yol çekmeye çalışacağım. Ondan sonra diğer Massey'le burayı şöyle dümdüz edeceğiz. Ondan sonra adamı tekrardan salacağız buraya. Biz adamın şeyini hazır edelim. Zaten bizim Massey buraya bir iki seferde alır ya. Kocaman traktör nasıl olsa. Yani dev gibi bir traktör var şu anda yani elimizde. Ki ben daha güçlüsünü alacağım, o ayrı bir konu. Şimdi şuraya çıkartalım. Bitirebilirsin, tek seferde bitireceğim. Bitiremezmişiz, sıkıntı yok. Şuradan şöyle dön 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 dön. Şuraya da şöyle döndür. Arkadaşlar bu videonun challenge'ı gene geçen videodaki challenge'la aynı. Yani ee, neydi lan o videodaki challenge? iki yüz tane görüntülenme ve beş tane beğeni. Şurayı da tekrardan alalım. Ondan sonra susuz bir şekilde şu adamı salalım. Biz de tabii ki de çalışacağız. Biz de yani böyle bak yapmayacağız, bakmayacağız. İşte azıcık bir şey kaldı. Onu da alayım. Bitti. Tabii de tarlada traktör çok zorlanıyor hareket etme konusunda. Ama her, bizim için herhangi bir sorun yok. Durun bakalım ne yapacak, nasıl başlayacak. Ben dümdüz bir yol çektiğimi düşünüyorum.
Tam da düz olmamış. Neyse biz de şurada hemen yardım edelim ona. Şu an çift sür-, çift sürüm yapıyoruz bildiğiniz. Ya ben anlamadım ya bu oyunda. Yani Farming hiçbir zaman şunu düzeltemedi yani. Her seferinde böyle oluyor. Ya yeter ki çalışsınlar da yani uğraşacağız biraz. Bak yeğenim bak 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 bak. Burayı hallediyorum dur. Dur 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 sen şöyle gitme dur dur dur. Yavrum evladım dur. Lan dur. Sen gel şuradan şuraya devam et. Kendi işine. Ben orayı hallederim. Sen devam et, ben hallederim orayı. İndir. İndir o, o bazı şeyleri boş ver, indir. Ben hallederim gelen kalan şeyi. Şurayı bağlayalım biz. O çalışsın. Çünkü biz de yani farklı işlere de yani yapmamız lazım. Hızlı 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 yapalım. Var ya şu olan darla, dar ya. Dönemiyorum. Arkamdaki döner, döner de portakal böyle lastikli. Zor oluyor. Buraya gelmiyorsun değil mi? Ya bak Farming tamam bak çok güzel yapıyorsun oyunları. O ayrı bir şey. Yani hiçbir sıkıntım yok bu oyunda. Ama yani gidip de şuradan adamın yani oraya kafasını takması da bir acayip bir şey yani. İyi lan şurayı da al hadi gel. Şurayı da bitirek gel. Sür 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 gel oradan. Bitireyim ben de şuradan. O da oradan bir tane daha alsın. Başım var. O T'yi şuraya görür. T yer oraya gelip alır. O yüzden ben oraya biçtim.
Yani şu kadarcık bir şey boş ver, tamam ya, boş ver. Lan nereye gidelim? Allah'ım yarabbim. Ya sen başla arkadaşım, sen başka yerlere ne yapacaksın? Biz sana, bizim sana verdiğimiz görevi lütfen. Ben sana ne yapıyorum? Ne, ben sana ne yapıyorum? Sen ne yapıyorsun kardeşim yani? Ayıp. Adam, adam bizimle inatlaşıyor yani. Ben şuraya yapacağım diyorum, adam buraya yapmaya çalışıyor. İndir. Biz de çünkü ona göre yani masteğiyle yapmaya başladı. Biz başlayamıyoruz şu adamlar. Şimdi oradan benim sana koyduğum şekilde devam et. Benim ona koyduğum şekilde. Ben size buradan devam ettireceğim. Ben şöyle döne döne yapacağım. O zaman böyle hizadan hizadan yapıyor ya. Hem onun mesafesini kısaltmış olacağım. Hem de boş durmamış olacağım. E pulu ve döndürmek için de uğraşmamış olacağım. Arkadaşlar bu arada yani video yani iki bin yirmi beş beğenmediniz mi? Yani ne bileyim izlenmesem çünkü yani iki bin yirmi ikinin yanına göre yani hiçbir şey gibi kaldı. Yani lütfen e, like'ı, aboneyi eksik görmeyin. İzlenmeyi, görüntülenmeyi. Yani kötü mü video çekiyoruz yani? Ben onu da düşünmeye başlayayım artık. Önce yani böyle görüntülenmelere falan bakınca iyi olduğumu düşünüyordum ama şu an hiç de iyi olduğumu düşünmemeye başladım. Şurayı da alalım, sıkıntı yok. Şimdi o gelene kadar ben şuradan basayım, hemen şurayı alayım. O iş durmasın, o da yani zaman kaybetmesin.
Tamamdır, kurtardık orayı. Ondan sonra kazaya çekeceğiz. Ondan sonra pulluk, işte ne pulluğu lan, mibzer çekeceğiz. Yani ekeceğiz burayı mibzerle. Bin bin türlü iş var yani. Bin bir türlü iş var. Bir şey döver de alacağım ama şu anda bir, hangi bir şey döver alacağım hakkında bir fikrim yok. Var ya aslında almayacaktım. Ondan sonra vazgeçtim çünkü yani oradan kazanacağımız bir, bir euro bir eurodur yani. O yüzden hiçbir zaman şey yapmayacağım yani, esirgemeyeceğim. Ve devam edeceğim yani. Of. Allah arkadaşlar. Adam var ya iyi sürüyor ha. Yani gerçekten bayağı bir iş hafifletiyor. Ama şey Deus değiştireyim diyorum ya. İleri zamanda. Yalnız Deus değil, bunu Massey'i değiştireyim diyorum. Zaten bayağı bir para var yani, şu anda altı yüz kırk bin euro var. Şimdi şunun önünden tekrardan devam edelim. Arkadaşlar bu arada yeni modlar geliyor yani, yakında tekrardan eskisi gibi böyle çok çok şeyler olacak Farming Simulator iki bin yirmideki gibi. iki bin yirmi ikideki gibi. Ben var ya şu malı hiç beklemeden şuradan yardırayım en iyisi. Çünkü sen onun oradan başlamasın başlamasın derken ben zaten buraya geliyorum, görüyorsunuz.
Bu video böyle arkadaşlar tahminimce yirmi beşinci dakikada falan biter. Bir dahaki videoya kasaya çekeriz. Ondan sonra videoda yani mivzeri hallederiz. Ondan sonra zaten bir iş kalmıyor. Ondan sonra hep yatış. O sırada arkadaşlar böyle arada sırada farklı farklı oyunlar oynamayı düşünüyorum. Daha işte artık ne olursa bilmiyorum, belli değil. Bu arada e, diğer o şey vardı ya sıfırdan e, zengine serisi. Şu Farming'deki. Ona devamını getireceğim. Ama onu böyle haftada bir paylaşmayı düşünüyorum. Yani bunu bir haftada iki üç kere paylaşıyoruz. Bu arada paylaşmıyorum da. Haftada iki üç kere paylaşıyoruz ya mesela. Bunu. Ama da bir kere falan paylaşacağım. Yarın da herhalde onun videosu gelir. Abi dur vallahi dur. Dur da bir şuradan geçelim hemen. Durun bakalım izleyelim gidecek mi? La daha gidiyorum mal lan o. Lan nereye gidiyor? Ben koca sekizlik bununla şuradan dönüyorum. O T dörtlük beşlik dönerliğiyle dönemiyor şuradan. Ama küçücük Deus vallahi şeyden ee, Massey'den daha iyi görünüyor ya. Görüntü açısından. Onun acaba Deus'un şu dokuzuncu serisi var ya, herhalde bu beşlisi, yani beşinci serisi. dokuzuncu serisi var ya. O var herhalde. Oğlum şuradan adamı şuraya daraltak da. Adamlar var ya Farming'deki çift sürme olayını geliştirme lazım. Çünkü yani oyunda çift sürmeyi bir türlü yapamıyoruz. Yani hep böyle oluyor. Ya böyle peş peşe falan gidemiyoruz. Farming izleyen arkadaşlar şu asıl modlar gelsin, onları hemen yükleyeceğim. Traktör modlarından filan falan önce. Mesela şu hani dışından bağlıyoruz ya şeyi. E, remork filan. O gelsin. Bunları filan hep yükleyeceğim. Veya böyle traktör filan böyle süper güç modu gelsin. Onları filan.
Ama bugün bayağı bir yani yeni modlar gelmiş, araştırdım ama hiç öyle bir şey gelmemiş daha. Traktör de gelmemiş. Sadece iki tane büyük boy traktör gelmiş. İkisini de sevmediğim için ya bir tane John Deere var da John Deere'nin zaten bir benzeri oyunda olduğu için yüklemedim modunu. Ara azıcık bir şey kaldı daha tarlalar ya. Ondan sonra traktörlerin puluklarını falan bir yere sökeriz. Diğer ekipmanları arkalarına takarız. Ondan sonra videoyu da bitiririz orada. Hemen sola doğru gidelim. Şimdi var ya adamla şöyle yan yana geleceğiz. Bu arada hafif hafif şöyle kar yağıyor oyunda da. İp gibi bir şey kaldı ya la. Şurada. Şurada çalışa dursun. Ben de gideyim o sırada şey yapayım. Bunun pulunu falan sökeyim. Buna kazaya alınacak. Biz kazaya yani bunu aldık mı lan? Acaba? Şeyin Deus'un var da bunun yok herhalde. Bir kazaya alınacak. Kendisinden bir boy büyük alacağım. Çünkü zaten oyunda da o çamura batma modu olmadığı için e kendisinden bir iki boy da çekebiliyor yani. Rahatça. Evet, açmanız gerekiyor diyor. Şimdi bas. Şimdiki. Deus. Bu arada bu Deus'un altıncı serisiymiş. Onu da söyleyelim. Evet. Şeyi masaya almamışız. Kazaya. Kazaya şu muydu lan? Bizim traktör kaç beygir acaba? Orta boy. yedi S. yüz on beygir. yüz on beygirden bir üstüne alacağız. İşte iki yüz on beygir oğlum, ne yüz onu?
Şunu alalım. Diğer traktörü zaten bitirdi bitirecek. Ondan sonra arkadan eşya ekipmanlarını takarız. Oradan da hemen videoyu kapatırız. Hemen yapıştır. Oğlum tabela bizimden geliyor. Lan çık. Ya tabela ya. Lan oğlum çık lan. Oğlum git kendine farklı bir traktör bul. Bizim traktörü sal lan. Lan bak ben sana iyi traktör bulurum. Sen beni sal sadece. Düştü mü? Oha yani şu anda traktör yan gidiyor. Dur şuradan şöyle çık. Oha. Şuradan şöyle çıkartmaya çalışacağım. Bu nasıl geldi bizim altımıza? Nereden geldi? Nereden girdi? Ha? Sonunda. Neyse kafayı girdim yani orada. Ön ağırlığı var ya, çok azıcık bir milim kalarak indiriyor. Bu yüzden zaten hiçbir yere çarpmıyor. Ama var ya, ben bu traktör çok iyi ekipmanlar aldım ya. Yani diğer traktör bunun yanında sefil gibi kaldı yani. Bakın buradaki şeye bakın lan. Motoruna da bakın lan. Dev gibi. Bakın. Yani şu anda üç tane Massey Ferguson yedi S yan yana gelse aynı boyutu, yani aynı boyutu yapar. Hatta belki de yanına bir tane de motosiklet falan girer. Veya iki tane, üç tane falan. Ee, anlatmak istediğim şey şu, dev gibi.
Şimdi şuradan gireceğiz. Abi abi. Ya adam ne bak nasıl sürüyor gördünüz mü? Bir anda yola atlıyor. Yine şu aynı yerine koyalım. Adam herhalde hala içinde çünkü para gidiyor lan sanki biraz biraz. bir T L iki T L. bir euro iki euro galiba. Hemen bunu da koyalım, ondan sonra şey yapalım. Motor gaz yememeye başladı lan. Ne oluyor bu motorlara? Bak şu anda Deus ama düz yolda Massey'den daha iyi. Niye biliyor musunuz? Çünkü aralarında bir kilometre farkı var. Yani Massey Ferguson bir kilometre daha yavaş gidiyor. Evet. Utanılacak bir şey mi? Evet, birazcık utanılacak bir şey. Ya çünkü gideceğim bir sürü para vereceğim. Ondan sonra minnacık bir tane Deus'a yarış yapılsak yenileceğiz yani. Geri geri gerek. Şunları şöyle yan yana koyalım. Bir gece de uyuyak. Gidek gidek gel gidek. Adana'ma gel gidek. Lan dur. Mal alsam mı la? Oğlum manda yavrusu falan çok garip lan. Ay bana garibime gitti. Psikolojim bozuldu. Hoş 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 hoş. Arabam. Arabam arabam canım arabam arabam. Özlemişim lan ben video çekmeyi. Vallahi bak. Uyuyacağım ben emmi. Bu adam bizim niye evimizin dakika başı önünde dikeliyor? Pıs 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 pıs. Karnım kaşındı.
yirmi saniye sürüyor sabah olması. Canım ağacımın önünde videoyu kapatayım. Canım ağacım, ciğerim ağacım, en sevdiğim ağacım. Ulan ne kadar yakışıklıymışım lan. O artiste bak. Of. Sen var ya ben buranın ağasıyım diyormuşum bak. Oğlum niye bu kadar var lan bu karakter? Atletiğin önemli. Neyse ya oyunu şeyi videoyu bitirek. Evet arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Seviyorsunuz. Bay bay.